Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oyunumuza yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Gördüğünüz üzere sol altta Subway Surfers etkinliğimiz gitti ve yerine ise Şeker mi Şaka mı adındaki bu etkinlik geldi. Etkinliğimize tıkladığımız zaman şeker kazan haydi diyor arkadaşlar. Buradaki Crow kostümünü de görüyorsunuz. Brawlpass kostümümüz arkadaşlar. Bu ayda Brawl Pass'imizi alacağız ve bu kostümü de deneyeceğiz sizlerle birlikte. Şaka veya şeker ikisinden birini açabiliyorsunuz. Toplam doksan dokuz tane şeker toplamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekerlerden nasıl toplayabilirsiniz? Şu şekilde e, burada enerji patlaması var. Buna bastığınız zaman arkadaşlar basılı tutuyorsunuz. Yaklaşık bir beş on saniyelik bir süre içerisinde bu şekerler patlıyor ve toplam on dakika boyunca bütün maplerde arkadaşlar e, istediğiniz kadar böyle oynayıp şeker kasabiliyorsunuz. Her map'in şekeri farklı oluyor tabii ki arkadaşlar. Map'in zorluğuna göre değişiyor. Veya Veba, Dok- Veba Doktoru Crow adındaki bu etkinlik var arkadaşlar. Cadılar Bayramı Bossları adında. Bu etkinlikte de normal, zor, uzman, usta, çılgın ve imkansız kı-, kısımlarını teker teker maçlarınızı kazanarak toplam sekiz tane, altı taneden kırk sekiz tane şekerinizi buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde örnek olarak arkadaşlar burada Veba Doktoru Crow var. Her maç kazandığınızda şeker sekiz tane şeker alabiliyorsunuz. Bu bossları yenerek arkadaşlar buradaki enerji patlamasını da şöyle basılı tutuyorsunuz ve bütün, e, enerji maplerde ayrıyetten bütün, e, şekerlerin artışı oluyor arkadaşlar. Ve buradaki kazandığınız, e, maçlara göre de arkadaşlar boss maçlarında ona göre fazlalıklı şeker alabiliyorsunuz. Bunu enerji patlamasını yapmayı unutmayın. Kupanızı, e, kasmadan önce, maplerde oynamadan önce. Çünkü normalde sekiz tane alırken bu enerji patlamasıyla on sekize kadar çıkıyor Veba Doktor'unda. Diğer maplerde de gördüğünüz üzere hesaplaşmada altı, savaş topunda yedi, elmas kapmaca on iki, knockout sekiz, sıcak bölge on, Brawl on, basket savaşı on, knockout beşe beş on dört, özel hava altı, savaş arenası da yirmi beş tane şeker veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere aşamalıda ve topluluk, e, maplerinde ise bu şekerler alamıyorsunuz arkadaşlar maalesef. Ben bu şekilde arkadaşlar hem şeker enerji patlamasını yaparak hem buradaki bossları yenerekten şekerleri kastım. Hem de burada Brawl King'de maçlar kazanarak bayağı bir şeker kastık arkadaşlar. Ayrıyetten de sonraki günlük ödülleri on yedi saat elli dört dakika diyor on yedinin hemen üstünde. Burada toplam günde sekiz maç yaparaktan üç tane star hediyesi ve geri kalan üç tane de şekerin sahibi olabiliyorsunuz arkadaşlar. Toplamda gördüğünüz üzere doksan dokuz tane şeker aldım. Daha hızlı kazansak maçları belki daha hızlı, daha fazla alabilirdim. Bu şakadan arkadaşlar açtığınız zaman rastgele kostümler vesaire alabiliyorsunuz. Şekeri ise yükseltebiliyorsunuz. Toplam beş defa yükselttiğiniz zaman da Omega kutusuna dönüyor arkadaşlar ve Omega kutusundan, e, garanti bir tane kostümünüz çıkabiliyor. Şakada garanti veremiyoruz maalesef kostümün çıkmasına. Ama Omega kutuyu açtığınız zaman, e, on beş yirmiye yakın bir sayı görebiliyorduk arkadaşlar. En sonki herkese ücretsiz verilen Omega kutumuzda olduğu gibi.
Ben şimdilik açmayacağım. Biraz daha şekerlerin birikmesini bekleyeceğim arkadaşlar. yirmi beş gün on yedi saat sonra da bu etkinliğimiz gidecek oyundan. Dükkan kısmına girdiğiniz zaman bal kabağı girmeyen eve hayalet girer adında bir e, kısım açılmış durumda. Burada bal kabağı kutularını açabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde şeker mi şaka mı ki kutulardan şaka olanı açtığınız gibi aynı kutuyu açabiliyorsunuz ve bu videoda da ücretsiz ödüllerimizden birkaç tanesini açacağız. Böylelikle şakalardan arkadaşlar hepinizin alabildiği bir tane burada bal kabağı kutumuz var. Bunu alacağız. Ee, geri kalan bal kabağı kutudan almak isterseniz de iki tane bal kabağı kutusu doksan dokuz taşa satılıyor. dört tanesi yüz doksan sekiz taşa, altı tanesi ise yüz doksan sekiz taşa satılıyor arkadaşlar. Hepsini aldığınız zaman, yani toplam on altı adımın on altısını açtığınız zaman da Kizu Kenji adındaki bu kostümün e, ücretsiz bir şekilde sahip olabiliyorsunuz. Yanında da ayrıyetten olarak iki bin altın ve bin güç puanı veriyor. Garanti hiper şarj kostümü yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şu şekilde bal kabağı kutumuzu ilk o zaman sizlerle birlikte açalım. Ee, oyuna ekrana gelme ekranı bile gerçekten çok güzel diyebiliriz. Dokun diyor. Şöyle dokunalım bakalım kaç yazacak. dokuz yazdı. Güzel. Kaçta kostüm veriyor onu bilmiyorum ki e, şu an kostüm geliyor. dokuz yazdığı zaman bir tane kostüm geliyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. İlk kostümümüzü direkt ilk kutumuzdan çıkartıyoruz. Bakalım ne gelecek. Şöyle ben bir tık e, beklemiyordum öyle bir şey beklemiyordum. E, cidden <laughs> beklemiyordum. De bize niye kostüm çıkmadı bu arada? Yıldız gücü çıkardık. Ben kostüm bekliyordum. üç tane de oyuncu çıkarmış olduk arkadaşlar. Ee, bir ayrıyetten de buradaki bal kabağı kutusunu ben elmasla satın almak istiyorum. elli dokuz elmas arkadaşlar. Şöyle vererekten satın alıyorum. Çok indirimle geldiği için bir tane daha açmak istedim. Bakalım bundan ne gelecek? Gene dokuz yazdı. Gene bir şey geliyor mu? Gelmedi bu sefer. bin kredi geldi. Sonda bin kredi geldi. Onu geç gördüm biraz ama çok güzel oldu gerçekten. Güneş iki şöhretinde de ilerlememizi biraz da olsa arttırmış oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şöyle göstereyim. bin beş yüz kırk dokuz kredi oldu. Güneş iki şöhretinde. Kenji'de zaten bir tane hiperşarj kostümümüz vardı. Sushi ile eklenen hiperşarj kostümü on iki Kenji arkadaşlar. Bende de bu kostüm var. Şimdi bir yeni hiperşarj kostümü daha eklendi. Bunlar da bal kabağı etkinliğiyle, yani Cadılar Bayramı etkinliğiyle beraber eklenmiş durumda. Yeni Brawl Pass'imizi şöyle bir inceleyelim arkadaşlar. Kısacıktan şöyle bir sizlere göstermek istiyorum. Ee, ayrıyetten Crow kostümlerini bir deneyeceğiz sizlerle birlikte bu videoda. Çok güzel Crow kostümleri, yaklaşık otuz beş gün sürecek bir sezonumuz var. Şeker mi şaka mı adında oyuncu ünvanımız var. Bir tane brawlpass aldığınız zaman gelen Veba Doktoru Crow adındaki böyle bir kostümümüz var. Siyah renk varyasyonlu arkadaşlar. Siyah yeşil karışımı. kırk sekizdeki kostümümüze bakacak olursak Ölüm Döşeği Crow adında brawlpassplus aldığınız zaman gelen kostümümüz arkadaşlar. Ve son olarak da bir diğer renk varyasyonumuz Yaşlı Avcı Crow adındaki bu kostüm. Bu da kırmızı sarıyı andıran bir kostüm olmuş. Bu da aynı şekilde brawlpassplus aldığınızda oyuna gelen kostümlerden bir tanesi arkadaşlar.
Deneme mağarasına girdim. Ee, bu kostümümüzü bir denemek istiyorum. Emojilerimiz de var mı diye bir bakmak istedim ama yokmuş maalesef. Atış efektleri gerçekten çok güzel. Zaten Cadılar Bayramı olduğu için de yeşil bir e, atış efekti bence Crow'a da güzel gitmiş gibime geldi arkadaşlar. Sizler bu kostümleri nasıl buldunuz? E, yorumlara yazarsanız yorumlarınızı okurum. Hepinizin. Şöyle yok etme animasyonu yok maalesef. Brawl Pass kostümü olduğu için arkadaşlar. Ama e, normal atış animasyonu bile gerçekten yetiyor kostümün olmasına. Şöyle bir ultimizi atalım bakalım. Yani normal atış animasyonu ile hemen hemen aynı. Ultisini biraz daha havalı yapsalar daha güzel olabilirmiş. Daha farklı bir e, varyasyonla yapsalar ultiyi daha da beğenilebilirmiş. Crow'un zaten hiperi böyle değildi sanki ama diye yanlış mı hatırlıyorum? Çok hızlı atladı gibime geldi Crow biraz. Bir tık bayağı fazla atlı, hızlı atladı hatta. Şöyle tekrar zıplayayım bir. Ee, yani hemen hemen çok bir fark yok. İleriye atlarken ilk seferde bir tık hızlı atladı arkadaşlar. Sanki sadece bende mi öyle oldu yoksa cidden siz de Crow'un ultisinde bir farklılık gördünüz mü? Bir tık daha hızlandırılmış sanki Crow'un bu hiperli ultisi. Sadece hiper bastığınızda arkadaşlar normal ultide bu şeyi diyemem. Aynı şey için bir şey diyemem. Son olarak da arkadaşlar bir ücretsiz ödülümüz daha var. Aynı şekilde Brawl Pass Plus'ı da almak isterseniz store nokta supercell nokta com sitesinden bunları alabilirsiniz. Aşağı doğru iniyoruz. Pro Pass'imiz var. Normal Brawl Pass'imiz var. Oyun içinde olan tekliflerimiz var arkadaşlar. Bu arada yüz seksen elmasla yüz yetmiş liraya çok uygun. Artı da dört yüz elli puan getirisi var bizlere. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman elmaslar kısmına, yani taşlar kısmına geldiğinizde arkadaşlar otuz beş günlük olan süresi olan on elmasımız var. Buna ücretsiz tıkladığınız zaman arkadaşlar oyun içerisinde satın alabiliyorsunuz. Hediyeyi aldın diyor. Oyun hesabına otomatik olarak gönderilecek diyor. Oyun ekranına tekrar geçtiğimiz zaman da bin altmış sekiz elmasımız var. Öğeler teslim edildi. Tamam diyoruz ve şöyle on elmasımızı alıyoruz. Aynı şekilde gördüğünüz üzere de bin yetmiş sekiz elmasımız oldu burada arkadaşlar. O zaman e, yeni etkinliğimiz başladı. Sizler bu etkinliği nasıl buldunuz? Yorumlara yazarsanız hepinizin yorumlarını okurum arkadaşlar. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu türdeki videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın ve bir de hype puanı kullanırsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.